Merhaba arkadaşlar, bu videoda sekizinci sınıf birinci dönem ikinci matematik sınavı örneği çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden soruların çözümüne geçelim. Yukarıdaki verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımıyla bulunur. O zaman dokuz üzeri beş ile üç üzeri on ikiyi çarpmamız gerekir. Bunları tabanları aynı hale getireceğiz. Çünkü ee, şıklar yani şıklar yirmi yedi, dokuz, üç şeklinde verilmiş. Biz de bakalım, düzenlemeye çalışalım. Şimdi bu üçün karesinin dokuz arkadaşlar üçün karesidir. beşinci kuvveti var burada. üç üzeri on iki var. Daha sonra bu üç üzeri on çarpı üç üzeri on iki olduğu için bunları çarptığımızda tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağız. üç üzeri yirmi iki olarak hesapladık. Cevabımız Denizli oldu. Hemen iki numara soruya bakalım. E, işlemin sonucu nedir diye soruyor arkadaşlar. Üslü ifade verilmiş. Bakıyoruz. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacak. Çok kolay bir soru. beşten üç çıkarırsak iki. dört daha altı. iki üzeri altı hesapladık. Bursa. üçe bakalım. Üzerinde kök iki, kök sekiz, kök on iki, kök on altı ve kök yirmi sayılı yazıların yazılı sayıları yazılı özdeş beş adet kağıt bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen rastgele bir kağıdın rasyonel sayı olma olasılığı kaçtır? Rasyonel sayı olanlara bakalım arkadaşlar. Şimdi burada toplam kaç kağıt var? bir, iki, üç, dört, beş tane kağıt var. Onu paydaya beş yazacağız. Rasyonel olanlar. Bakın bu rasyonel. Başka rasyonel yok. Dolayısıyla bir bölü beş olacak. Bir tanesi rasyonel olduğu için. İrrasyonel olmaz olasılığı nedir? Bakın bu irrasyonel. Şöyle i yazayım üzerine. İrrasyonel. Bu da irrasyonel. Bu da irrasyonel. Bu da irrasyonel. O zaman dört bölü beş olacak cevabımız. Neden rasyonel irrasyonel arasındaki farkı zaten biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, bu tip sorularda bu bilgiyi kullanmamız gerekiyor. Peki nedir irrasyonel ile rasyonel arasındaki fark? Kareköklü sayılar için rasyonel olanlar kökün dışına tam çıkabilen sayılardır. Tam çıkamayanlar arkadaşlar irrasyonel sayılardır. Hemen aşağıdaki cebirsel ifadelerin eşitini yazınız diyor. Hemen bunu yapalım. Çarpalım. Bunu bununla çarpalım. X kare. Sonra bununla çarpalım. Eksi x. Sonra iki ile x'i çarpalım. Artı iki x. Sonra iki ile de eksi biri çarpalım. Ee, eksi iki. Şu aşağı, şunlar benzer terim arkadaşlar. Şu ortadakiler. Onları toplayabiliriz. Onu da yazmayınca olmaz. Artı x eksi iki. Birinci ifadenin cevabı bu. Hemen B'ye geçelim. Bunu çarpmaya başlayalım. dört ile ikiyi çarpacağız. sekiz. Sonra dört ile y'yi çarpacağız. Artı dört y. Şimdi eksi y ile ikiyi çarpacağız. Eksi iki y. Eksi y ile artı y'yi çarpacağız. Eksi y kare.
O halde bunları biraz düzenlersek sekiz artı iki y eksi y kare olarak cevaba ulaştık. Hemen C'ye bakalım. Bu zaten bizim bildiğimiz bir özdeşlik vardı arkadaşlar. İki kare farkı. Onun açılımı verilmiş. Bunları çarpıp düzeltirseniz zaten x kare eksi y kare elde ederiz. Hemen şuna bakalım. A ile iki a'yı çarpacağız. iki a'nın karesi. A ile eksi üçü çarpacağız. Eksi üç a. iki ile iki a'yı çarpacağız. Artı dört a. iki ile eksi üçü çarpacağız. Eksi altı. Bunları da düzenlersek iki a kare artı a eksi altı elde ettik. Hemen D'ye bakalım. A ile ikiyi çarpacağız. iki a. A ile a'yı çarpacağız. A kare. beş ile ikiyi çarpacağız. Artı on. beş ile a'yı çarpacağız. Artı beş a. Şu ikisi toplanabilir. Bunu da unutmayalım. yedi a artı on artı a kare. Evet, bunları yaz, yazdığımızda tam puan alırız arkadaşlar. Hemen beş numaralı soruyla devam ediyorum. Yukarıda verilen A B C üçgeninin çevresi kaç santimetredir diyor. Çevresi demek kenarlarını toplamak demek. Hepimiz biliyoruz. sekiz kök iki ile kök yetmiş iki arkadaşlar kökün dışına çıkarırsanız altı kök ikidir. Kök doksan sekiz de kökün dışına çıkarırsanız yedi kök ikidir. Bunların toplamını soruyor bize. sekiz altı daha on dört, yedi daha yirmi bir kök iki olarak cevaba ulaştık. Birimi de santimetre. altıya bakalım. Hilesiz bir zar atılıyor. Üst yüze beşten küçük sayı gelme olasılığı nedir? beşten küçük gelme olasılığı diyor. beşten küçük bir, iki, üç ve dört var. Yani dört tane seçeneğimiz var. O halde dört bölü toplam seçeneğimizin sayısı da arkadaşlar zar üzerinde altı sayı vardır bildiğiniz gibi. dört bölü altıdır. dört bölü altıyı da sadeleştiririz. iki bölü üç elde ederiz. Cevabımız Adana seçeneği olur. Hemen yedi numaralı soruya geçiyorum. Alanı dört A kare, A kare birim kare olan bir kumaştan alanı B kare birim karelik bir parça kesiliyor. Kalan parçanın kaç birim kare olduğunu aşağıdakilerden hangisi gösterir? Şimdi bir tane kare varmış. Alanı dört A kareymiş alanı arkadaşlar. Başka bir şekil var. Ee, içinden bir kare çıkarıyoruz. Şöyle B kare olan bir kareyi çıkarıyoruz. Kalan kısım burası. Bunun alanını soruyor. O halde hesabımız şöyle olmalı. dört kare, dört E kareden dört A kareden B kareyi çıkarmamız gerekir. Bunu da iki kare farkı şeklinde açacak olursak biliyorsunuz ki iki kare farkı haline gelmesi için birinci terimin tamamının karesi şeklinde yazılması gerekir. Bakın buradaki kare sadece A'ya aitken ben bu şekilde parantez içine getirerek buradaki iki A'nın tamamının karesi haline getirdim. Bunun açılımı da arkadaşlar iki A eksi B çarpı iki A artı B olarak ifade edildiğinden cevabımız Denizli olur.
sekize bakalım. Aşağıdaki sayıların bilimsel gösterimini yazınız diyor. Hemen yazalım bilimsel gösterimi. Biraz yaklaştırayım ekranı arkadaşlar. Evet. Bilimsel gösterim olması için bir ile onun arasında, yani virgülün buraya kayması gerekir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş olarak ifade ettim. Peki neden on üzeri eksi beş yazdım? Çünkü bu baştaki sayı sıfır tamdı. Artık bir tama geldi. Bu baştaki sayı arkadaşlar büyürse onun kuvvetini o kadar küçültüyorduk. Mesela buna bakalım. Burada aradaki e, bu baştaki sayı bir ile onun arasında değil. Virgül yok şu anda bu sayıda ama en sağdadır. O halde bu virgülü sola doğru kaydırırsam iki birim. Virgül buraya geldiğinde bir ile onun arasına gelecektir. O halde bir, iki, yani toplamda iki birim basamak ilerlettiğim için virgülü burayı iki basamak küçülteceğim. Ee, özür dilerim, büyüteceğim. Yani bir virgül yetmiş iki çarpı on üzeri on dört olarak bilimsel gösterime çevirmiş oluyoruz. Aşağıdaki verilen cebirsel ifadelerin eşitini yazınız diyor. Yine bunları çarpmamızı istiyor. Burası sekiz x kare. Bunu çarparsak hem y ile hem eksi dört ile çarpacağız. üç y eksi on iki. Eksi dört ile üçü ve eksi x'i çarpacağız. Unutmayalım. Eksi on iki artı dört x. X ile hem y'yi hem de dördü çarpıyorum. Bu şekilde ifade ettik. on numaralı soruya bakalım. Aşağıdaki ondalık kare, e, sayıların kareköklerini hesaplayınız. Bakın bu şöyle yazılır. otuz altı bölü yüz diye yazılır. Bildiğiniz gibi bu karekökün içindedir. Dışarı çıkarırken hem otuz altıyı hem de yüzü çıkarırız. Yani altı bölü on olarak çıkar. O da virgül olarak sıfır tam onda altı olarak yazılır. Aynı şeyi de aynı şeyi bunun için de yapalım. yüz kırk dört bölü yüz diye ifade ederiz karekökün içindeyken. yüz kırk dört dışarı on iki diye çıkar. yüz de dışarı on diye çıkar. Bu sıfıra karşılık da virgülü buraya atabiliriz. bir virgül iki olarak hesapladık. Hemen on bir numaralı sorudayız. Diyor ki her biri eş dilimlere ayrılmış aşağıdaki çarklar döndürülüyor. Bu çarklar durduğunda ibrenin yıldız olan dilimi gösterme olasılığı hangisinde en fazladır? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dilimden oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Yani dört bölü sekiz. Bunun yıldız gösterme olasılığı. Bunun yıldız gösterme olasılığı zaten göründüğü gibi bir bölü üç. Burada arkadaşlar bir bölü dört. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki bölü altı. Onu da sadeleştireyim. bir bölü üç. Bunu da sadeleştireyim. bir bölü iki. Bakın bu yarım. Bu yarımdan az. Bu yarımdan az. Bu yarımdan az. Hangisinde en fazla arkadaşlar? Adana'da en fazla.
on ikiye bakalım. Bakın burada e, bir daire grafiği verilmiş. Aylık dört bin sekiz yüz T L gideri olan Çavuşoğlu ailesinin giderlerini gösteren daire grafiği çizilmiş. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisi, sorulardan değil tabi burası yanlış olmuş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aylık mutfak, mutfak masrafı bin iki yüz liradır. Şimdi mutfak masrafı doksan derece olarak verilmiş. Şimdi üç yüz altmış derece zaten aylığın tamamına karşılık geliyor. dört bin sekiz yüz T L'ye karşılık geliyor. doksan derece X T L'ye karşılık gelir diye orantı kurarsak bu bunun dörtte biri bu açı. O zaman T L de bunun dörtte biri olacağı için bin iki yüz T L midir? Evet, bin iki yüz T L'dir. Doğru. En fazla gider kiraya ayrılmıştır. Bakıyorum faturanın açısını da bulalım. yüz otuz beş, iki yüz on, iki yüz doksan, altmış derece kalıyor buraya. Faturanın açısı da altmış derece. Onu da siyahla yazayım hatta. Şöyle. altmış derece. Ee, en fazla gider kiraya mı ayrılmış? Evet, açısı en büyük olan kira olduğu için doğru. Eğitim giderleri fatura giderlerinden iki yüz lira fazladır. Şimdi eğitim giderleri ile fatura giderleri arasındaki açı kaç derece? on beş derece. Zaten bu on beş derece T L'ye karşılık gelecek. Yani e, aradaki fark olan T L'ye karşılık gelecek. Hesaplayalım. Şöyle hesaplayalım. üç yüz, onu renkli kalemle yazayım. Şuraya koyalım. üç yüz altmış derece unutmayalım. dört bin sekiz yüz T L idi. on beş derece arıyoruz. X T L. Bu bunun yirmi dörtte biri, bu da bunun yirmi dörtte biri olacak. dört bin sekiz yüzü yirmi dörde bölerseniz zaten iki yüz T L olarak buluruz. Bu da doğru. dört aylık mutfak, mutfak masrafı sekiz aylık fatura masrafına eşittir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Detaylıca bakarsanız zaten Denizli'nin yanlış olduğunu görürüz. on üç numaralı soruya bakalım. Pardon, on dörde. Evet, yanındaki daire grafiğinde bir okuldaki spor faaliyetlerine katılan yüz seksen öğrencinin dağılımı gösterilmiş. Her öğrenci sadece bir spor faaliyetine katıldığına göre okulda futbol oynayan kaç kişi vardır? Hemen futbolun açısına bakalım. yüz, yüz seksen, altmış, yüz yirmi derece kalıyor. Şimdi üç yüz altmış derece arkadaşlar yüz seksen kişiye karşılık geliyorsa e, aradığımız açı yüz yirmi derece değil mi? yüz yirmi derece. Bu bunun üçte biri. Bu da bunun üçte biri olduğu için cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıda verilenlerin eşitini iki terimin toplamının karesi ve iki terimin farkının karesi özdeşliklerinden yararlanarak yazınız. Yani şimdi bunu a kare Artı birinci, birinci terimin karesi, birinci de ikinci terimin karesi çarpımının iki katı altı a eder. İkincinin karesi, ikinci terimin karesi dokuz. Bunda da aynısını yazalım. B kare eksi birinci ile ikinci çarparsak arkadaşlar iki b, bir de iki katını alacağız dört b artı dört. Bunları yazdık. İstersek böyle yazmayız. A artı üç ile A artı üçü böyle yan yana yazar çarparız arkadaşlar. Veya b eksi iki ile b eksi ikiyi çarparız. Bu da olabilir. Bir sonraki soruya bakalım. sekiz mavi, dört kırmızı, üç sarı özdeş topun bulunduğu torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı. Kırmızı olma olasılığı dört tane kırmızı var. Toplam on beş tane top var. dört bölü on beştir. Mavi olmama olasılığı. Mavi olmayacaksa arkadaşlar kırmızı ya da sarı olmasından bahsediyor. O zaman istenen durum yedi tane, toplam on beş tane top var. Mor olma olasılığı kaçtır? Mor zaten yukarıda yok. O da sıfırdır. Bu şekilde cevapladık. Hemen son soru mu? Hayır. Sondan bir önceki soruymuş. Onu da bakalım. Matematik, fen bilimleri dersleri sayısal, Türkçe, sosyal bilgiler ve İngilizce dersleri sözel derslerdir. Yukarıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin hafta sonu kursunda tercih ettikleri e, dersler gösterilmiştir. Buna göre rastgele seçilen bir öğrencinin sözel bir dersi tercih etme olasılığı kaçtır? Sözel dersi tercih etme olasılığı, e, sözelleri sayalım. dört tane burada var. Sosyalde de üç kişi var. Yabancı dilde de iki kişi var. Yani toplamda dokuz kişi mevcut. Peki toplamda öğrenciler kaç kişi? Ona bakalım. dört burada var. Matematikte altı kişi var. on. Sosyalde üç kişi var. on üç. beş kişi var. on sekiz. iki kişi var. yirmi kişi. O halde yirmi, yirmide dokuz olarak olasılığını hesaplamış olduk. on dokuz numaralı soru. Son soru arkadaşlar. beş noktası üzerinde bulunan Alican ok yönünde kök on yedi birim yürüdüğünde hangi noktaya gelmiş olabilir? Kök on yediyi hemen te, e, tahmin edelim. Kök on yedi arkadaşlar dörtten birazcık büyük. Yani e, kök on yedinin tahmin ettiğimizde dörtten biraz büyük. dört virgül bir gibi bir sayı kabul edebiliriz. O halde zaten beş noktasında duruyor. Buna beş eklersek topladığımızda dokuz virgül bir, yani dokuzu birazcık geçmiş olması gerekir. O halde dokuz ile onun arasında bir yerde olması gerekir arkadaşlar. Cevabımız deniz seçeneği oldu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.